Neyse. Hadi biraz konuşsunlar. Konuşsunlar.
Bana kızmasın. Bütün bunların sorumlusu annem.
Hepimiz aynı baskılarla büyüdük. Ya en azından ben de bu yollardan geçtim.
Aynı değil. Sen erkeksin. Kafana göre gittin. İstediğin şehirde, istediğin okullarda okudun. Kafana esti. Karavanına dünyayı gezdin. Ben bunlardan hangisini yapabilirdim söylesene.
Bunun cinsiyetle bir ilgisi yok.
Sana göre yok. Ya ben İstanbul'da üniversite okuyabilmek için annemle babama kaç ay dil döktüm sen biliyor musun? Bak sadece okuyabilmek için diyorum. Bu ülkede kadın olmak demek, her şeyle mücadele etmek demek. Sokakta dolaşan binlerce ruh hastasının sakat zihniyetiyle savaşmak demek.
Tamam. Ama bunların sorumlusu ben değilim.
Sen değilsin. Annem değil, babam değil. Kim peki? Ya annem iş bulamıyorsan Giresun'a gidiyoruz demeseydi bunların hiçbiri olmazdı.
Başlangıçta her şey ailen yüzündendi. Ama sonrasında oyuna neden devam ettiğini ikimiz de çok iyi biliyoruz.
Ya sevmek de mi suç? Bana sevmek de sevilmek de mi suç? Annem orada perişan, ben burada Murat kim bilir ne halde.
Murat'a ne olmuş ki?
İlk buluşmamızın ortasında kalkıp gittim. Bir açıklama bile yapamadan. Nereye gittin desem verecek bir cevabım bile yok. Ve bir... Belki de bir daha görüşemeyeceğiz. Yani ben hayata da aşka da bir sıfır yenik başladım İbrahim.